Tarsus'un en büyük sorunu birlik olamamaktır. Bu tarih boyunca da aynı şekilde. Birbirimize destek olmayı bilmiyoruz. Birlikte hareket etmeyi bilmiyoruz. Üç kardeş bir şirkette ortak olmayı bile bilmiyoruz maalesef.
Tarsus'un bütün yemekleri çok güzel ama öne çıkması gereken bence en önemli yemek kuş gözü lahmacunlar.
Yan yan sen de
Ama inşallah Tarsus ili olduğunda tek bir iki ürünle değil, genel bir Antep mutfağı gibi bir Tarsusi mutfak şeklinde bir gastronomi şehri olmayı Allah bize nasip eder inşallah.
Sizce Tarsus'un şu anki en büyük sorunu nedir?
En büyük sorunu trafik, ulaşım, e, artı sosyal etkinliklerin azlığı.
Tarsus il olursa Tarsus'un manevi merkezi olan makam civarının olmasını isterim.
Bütün dünya buna inansa, bir inansa, hayat hayat olsa.
kırk beş binden fazla Suriyeli göçmen geldi. Bunlar hepsi tek tek masaya yatırılmalı ama en çok eğitim ve gençlerimize önem verilmeli.
Güncel bir soru soracak olursak sizce Tarsus'un şu anki en büyük sorunu nedir?
Tarsus'un şu anki en büyük sorunu çarpık kentleşme bir ve uyuşturucu.
Şikayetim var cümle yasaktan.
Eğer imkanınız olsaydı Tarsus'ta neyi değiştirirdiniz?
Yeşillik alanları arttırırdım. Çünkü hayatımızda doğaya borçluyuz. Doğa olmazsa biz yaşayamayız ama doğa bizsiz yaşar.
Kurumuş boğazım, bekliyorlar yol ağzında onlar. Bir gün beni sorarlarsa susacağım. Elin kanlı çünkü abi demir kapı.